Evet gençler, İş güç enerji konusuyla sizlerle birlikteyiz. Sloganımız neydi? Videoyu en yakın arkadaşımıza gönderiyorduk. Ve kitabımızı arkadaşlar video altındaki linkten ne yapabilirsiniz? Temin edebilirsiniz. İlk olarak iş. Fiziksel anlamda iş, eğer kuvvet cisme uygulanma doğrultusunda yol aldırıyorsa iş yapar. Örneğin M kütleli, M kütleli cisme F kuvvetini uyguladık ve arkadaşım kuvvet ne yapsın? Cisme X kadar yol aldırsın. Burada yapılan işimiz F çarpı X olur. F dediğimiz kuvvet, X nedir? Yol. Değerli arkadaşım, iş skaler bir büyüklüktür ve bunun birimi nedir? Joule idir. Sonrasında arkadaşlar şimdi bakın ne dedik? Uygulanma doğrultusundaki kuvvet cisme yol aldırır. Örneğin M kütleli cisme F bir, F iki ve F üç kuvvetleri etki etsin. Cismimiz bu yönde hareket ediyor olsun. Arkadaşlar burada F bir kuvveti hareket yönünde olduğu için bunun yapmış olduğu iş pozitiftir. F iki kuvveti hareket yönünün tersi yönde, yani negatif iş yapar. F iki dedim, özür F üç. F iki ise arkadaşlar hareket doğrultusunda olmadığı için F iki kuvveti ne yapmaz burada? İş yapmaz. Şimdi geldik bu kısmın sorularına. İş kavramı ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Hareket doğrultusunda paralel uygulanan kuvvetler fiziksel anlamda iş yapar. Evet, bu zaten işin anlamıydı. İş skalerdir. Doğru. Hareket doğrultusuna dik olan kuvvetler fiziksel anlamda iş yapar demiş. Hayır, dik olan değil, paralel olanlar iş yapar. Sonraki sorumuz. Yatay sürtünmesiz bir yolda bulunan X cismine F bir, F iki, F üç kuvvetleri uygulanıyor ve omega iş yapılıyor. Niceliklerinin hangisinin artması sonucunda omega artar? Şimdi arkadaşım formülümüz ne? F çarpı X. Şimdi burada bakın diyelim ki burada X kadar yol aldık. Hareket yönümüz bu yönde. Arkadaşım net kuvvetimiz ne olur? F iki eksi F üç çarpı X. Ne olması gerekiyor arkadaşlar? F iki artarsa net kuvvetimiz artar. Başka F üç artarsa bunu sürtünme gibi düşünebiliriz. Net kuvvetimiz azalır. Yani iş azalır. Zaten F bir burada ne yapmıyor? İş yapmıyor. Bir de arkadaşlar süre var. Süre artınca alınan yol artacağı için ne olmuş oldu? İş de artmış oldu. Buradan hangisi olur? F iki ve delta T oldu. Yani iki, dört. Geldik sorumuza. İş birimi olarak hangileri kullanılır? Arkadaşlar iş için ne demiştik? Skaler bir büyüklük. Bunun birimi neydi? Joule'dü. Şimdi bak işin formülünü yazsam iş eşittir F çarpı X. Kuvvetin birimi Newton, yolun birimi metre. Yani Newton çarpı metre de Joule'e mi eşit? Evet. Ne olur? iki ve üç oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik neye?
Kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan bize neyi verir? Altında kalan alan işi verir. Değerli arkadaşım, iş skaler olduğu için grafiğin pozitif tarafındakileri pozitif iş olarak alıyorum. Negatif tarafındakileri ise negatif iş alıyorum. Buradaki net işimiz ne olur? Net işimiz omega bir eksi omega iki oldu. Bununla ilgili sorulara geçelim. Birinci sorumuzda bu kısımla ilgili sürtünmesiz yatay yolda F X grafiği verilen cisim için verilenlerden hangileri doğrudur? Ne dedik? Kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan, kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan bize neyi verir? İşi. E arkadaşım burası ne oldu? Bak birinci kısma baktığımızda bir üçgen F X bölü iki, ikinci kısım bir dikdörtgen F X, üçüncü kısım ne? Yine bir üçgen arkadaşlar. Burası ne oldu? F X bölü iki. Şimdi sıfır üç x aralığında yapılan iş iki F x'tir. Topladığımızda toplam işimiz ne oldu? iki F x'e eşit oldu. Doğru bir önerme. X iki x arasında cisim sabit hızla hareket yapmıştır. Değerli arkadaşım, burada x iki x arasında cisme uygulanan net kuvvet sabit mi? Evet. Net kuvvet sabit ise cisim sabit ivmeli hareket yapar. E, sabit ivmeli harekette de arkadaşlar cismimiz nasıl hareket yapar? Düzgün hızlanan hareket yapar. Bunun için bu önerme doğru değil. iki x üç x arasında cisim yavaşlamıştır. Arkadaşım iki x üç x arasında bak cisme etki eden bir net kuvvet var mı? Var. Pozitif mi? Pozitif. Net kuvvet varsa cisim sabit ivmeli hareket yapıyordur. Sabit ivme varsa arkadaşlar cisim ne olur burada? Hızlanan hareket yapar. Bundan dolayı yalnız bir oldu aradığımız seçenek. Yatay düzlem üzerinde hareket eden bir cismin hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre hangi bölgede iş yapmamıştır diyor. Arkadaşım birazdan göreceğiz ve ÖSYM'nin en sevdiği kelime hangisi? İş enerjideki değişime eşittir. Yani bir cismin enerjisinde değişim varsa iş yapar, yoksa ne yapmaz? Yapmaz. Bak birinci kısımda hızda değişim var. Yani kinetik enerjisi değişmiş. Burada iş yapılır. İkinci kısımda sabit hızlı hareket yapıyor. Sabit hızlı harekette ne olmaz arkadaşlar? Enerji değişmez. Burada iş yapılmaz. Üçüncü kısımda hız artmış. Yani kinetik enerji artmıştır. Enerji değişimi olduğu için iş yapılır. İkinci bölgede iş ne olmamıştır? Yapılmamıştır. Evet, geldik enerjiye. Arkadaşlar ilk olarak kinetik enerjiden bahsediyoruz. Cisimlerin hızlarından dolayı sahip olduğu enerjiye kinetik enerji denir ve birimi nedir arkadaşlar enerjinin? Joule. Nasıl bir büyüklüktür enerji? Skaler bir büyüklüktür. Ve kinetik enerjiyi arkadaşlar hangi formülle buluruz? bir bölü iki m v kare bağıntısıyla ne yaparız? Buluruz. Sonraki enerjimiz potansiyel enerji. Değerli arkadaşım, potansiyel enerji dediğimiz enerji cisimlerin yüksekliğinden dolayı sahip olduğu enerji, yani M G H veya başka bir deyişle şunu diyebiliriz. Cismin ağırlık merkezinin yere olan uzaklığından dolayı sahip olduğu enerjiye de potansiyel enerji diyebilir miyiz? Evet, yani G çarpı H. G dediğimiz neydi? M G.
M G H'ın bir diğer tanımı bu olabilir. Ve arkadaşlar burada mekanik enerji dediğimiz bir enerjimiz var. Bu kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamına eşittir. Sorularda sürtünmeli ortam ise mekanik enerji korunmaz. Fakat sürtünmesiz ortamsa arkadaşlar mekanik enerji ne olur? Korunur. Sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuz, kütleleri M, iki M, üç M olan X, Y, Z cisimlerinin kinetik enerjileri arasındaki ilişki nasıldır? Birincisi ne olur? bir bölü iki M V kare. İkinci ne oldu? bir bölü iki çarpı iki M çarpı iki V'nin karesi dört V kare. Burası ne olur? bir bölü iki çarpı üç M çarpı V kare. Bu ne oldu? Bu üç bölü iki ile orantılı. Bu kısım dört ile orantılı. Burası bir bölü iki ile orantılı. Ne olmuş oldu? X, Y, Z diye adlandırdığımızda Y büyük, Z büyük, X oldu. Yani C şıkkı. İpler yardımıyla tavana asılan X, Y, Z cisimlerinin iplerde oluşturduğu gerilmeler iki T, T, iki T'dir. Buna göre cisimlerin yere göre potansiyel enerjileri arasındaki ilişki. Arkadaşım potansiyel enerjiyi hangi formülle buluyoruz? E potansiyel eşittir M G H. Şimdi soruya baktığımızda H'lar belli fakat cisimlerin kütlesi yok. Kütleyi nereden bulabilirim arkadaşlar? Kütleyi ip gerilmesinden bulabiliriz. İp gerilmesiyle nasıl orantılı? Doğru. iki T olana iki M dedim. T olana M. Burada ne oldu? iki M oldu. O zaman X'inki ne olur? iki M çarpı üç H'tan altı M G H. Y'ninki ne olur? M G H. Z'ninki ne oldu? iki M çarpı iki H'tan dört M G H oldu arkadaşlar. E buradan ne olur? Burada arkadaşlar X büyük, Z büyük, Y oldu. Hangi seçenek oldu? B seçeneği oldu. Evet, geldik neye? Yayların esneklik potansiyel enerjisine. Değerli arkadaşım, bir yayı bir kuvvet yardımıyla X, X kadar gerdiğimizde ya da sıkıştırdığımızda yaydaki potansiyel enerji ne olur? Yaydaki potansiyel enerji bir bölü iki K X kare bağıntısıyla bulunur. Buradaki K yay sabitidir. X ise arkadaşlar sıkışma miktarıdır. Ve arkadaşlar sıkışma miktarını ise nereden buluruz? F eşittir K çarpı X bağıntısı ile ne yaparız? Buluruz. Şimdi arkadaşlar burada fix bir bağıntımız var. Nasıl? Diyelim ki M kütleli bir cismi, M kütleli bir cismi H kadar yukarıdan bir yayın üzerine bıraktığımızda yay ne olsun? X kadar sıkışsın. E burada ne olur? Cismin sahip olduğu potansiyel enerji yay tarafından arkadaşlar ne olur? Yay tarafından depolanır. Fakat bu soru kalıbında arkadaşlar ne oluyor? Cismin sahip olduğu potansiyel M G H artı X oluyor. Çünkü sadece H kadar yüksekten değil, yay da sıkıştığı için H artı X kadar mesafeden ne oluyor? Enerji biriktirmiş oluyor. Bu da neye dönüşüyor? bir bölü iki K X kareye. Geçelim sorularımıza. Verilen örneklerin hangisinde yay enerjisinden bahsedilmiştir diyor. Trambolinde zıplayan çocuk. Evet, trambolinde bir yay var mı? Var. Tükenmez kalemdeki açma kapama düğmesi. Bastık tık tık tık. Yay var mı? Var. Bir okçunun gerilmiş yayı burada bariz bir şekilde mevcut.
Kütlesi ihmal edilen özdeş X ve Y yaylar ucuna iki P ve üç P'lik cisimler asılıyor. Buna göre yaylarda depolanan enerji oranı E X bölü E Y nedir demiş. Şimdi ilk olarak ne yapıyorum arkadaşım? Y yayından başlıyoruz aşağıdan. Y'deki uzamayı, yaylar özdeşmiş, K'ya K dedik. Şimdi bak, ilk başta Y'deki uzama miktarını bulacağım. üç P eşittir K çarpı X Y. Buradan arkadaşım X Y'nin değeri kaçla orantılı çıkar? üç. Buraya üç dedik. Yalnız Y, e, X yayındaki uzama ne olur? X yayını aşağı çeken toplam beş P'lik kuvvet arkadaşlar. beş P eşittir K çarpı X. Buradan X'in uzama miktarı kaçla orantılı çıktı? beş ile. E şimdi formülümüz neydi? Formülümüz bir bölü iki K X kare. K'lar aynı. X'inki arkadaşlar beş ile orantılı yirmi beş. Y'ninki üç ile orantılı dokuz. Ne çıkar? yirmi beş bölü dokuz. Şekildeki X, Y, Z yayları ucuna M, iki M ve üç M kütleli cisimler asılıyor. Buna göre yaylardaki esneklik potansiyel enerjiler arasındaki ilişki nasıldır demiş. Esneklik potansiyel enerji formülümüz E potansiyel eşittir bir bölü iki K X kare. K'lar belli. Fakat bize ne lazım? X. Şimdi X'i nereden bulacağım? Bak, buna etki eden kuvvetimiz M G. M G eşittir K çarpı bu kısma X bir diyelim. X bir neyle orantılı oldu? bir ile. Buna X diyelim. Burası ne oldu? iki M G eşittir dört K çarpı x iki dedik. Buradan arkadaşlar x ikinin değerine çıkar bir bölü iki. Buna da x bölü iki diyelim. Z'ye geldik. üç M G eşittir iki K çarpı x üç dedik. x üçün değerine çıkar üç bölü iki, üç x bölü iki. Şimdi tek tek formülde yerine yazıyorum. Birinciyi x için yazdım. E X eşittir bir bölü iki çarpı K çarpı uzaması x kadar x kare kaçla orantılı bir bölü iki ile. Y için yazdım. bir bölü iki çarpı dört K çarpı x bölü ikinin karesi x kare bölü dört. Bu kaçla orantılı oldu? Bu da bir bölü iki ile orantılı oldu. Z'yi yazdım arkadaşlar. bir bölü iki çarpı iki K çarpı dokuz x kare bölü dört. Burayı düzenlediğimizde arkadaşlar bu kaçla orantılı oldu? dokuz bölü dört ile orantılı oldu. E burada ne olur? Z büyük, X ile Y birbirine eşit oldu. Evet arkadaşlar, geldik ÖSYM'nin İş güç enerji ile ilgili bayıldığı kısma. Yani sürekli buradan soru sorar. Nedir burası? Yapılan iş enerjideki değişime eşittir. Yani iş neye eşittir arkadaşlar? Delta E'ye. Delta E dediğimiz nedir? E son eksi E ilktir. Değerli arkadaşım, burada cismin kinetik enerjisi de değişebilir. Başka ne olabilir? Potansiyel enerjisi de ne olur? Değişebilir. Ve cismin enerjisi değişmiyorsa İş neye eşittir? İş sıfıra eşittir arkadaşlar.
Hemen bu kısımla ilgili sorumuza geçiyoruz. G ağırlığındaki A noktasındaki cismi A'dan X'e götürdüğümüzde yapılan iş omega bir, X noktasından Y'ye götürdüğümüzde yapılan iş omega iki olduğuna göre bunun oranı nedir? Değerli arkadaşım bak bunu aldım, X'e götürdüm. Enerji değişimimiz ne kadar oldu? G çarpı altı H. O zaman bu işimize mi eşit? Evet. Sonra X'ten Y'ye getirdiğimizde yapılan iş omega ikiymiş. Ne kadarlık bir değişim var? dört H kadarlık bir değişim. Burası ne olur? G çarpı dört H oldu. E bu altı ile orantılı. Bu da dört ile orantılı. Oranladığımızda oranımız ne çıkar? üç bölü iki çıkar. Evet gençler, geldik güzel bir soruya. Özdeş tuğlalar şekil birdeki durumdan şekil ikideki duruma getirilince yer çekimine karşı yapılan iş kaç M G H olur? Arkadaşım burayı iyi dinliyoruz. Burada ne yapacağız? Kendi çözüm yöntemimizi uygulayacağız. Bak bu sorularda şimdi iş neydi? İş E son eksi E ilkti. Buradaki enerjimiz ilk enerji. Bu kısım ne? Son enerji. Burada arkadaşlar her satıra tek bir sayı verip toplayıp yarısını alacağız. Yani birinci durum ne oldu? sekiz. Yarısını aldım. dört M G H. İkinci duruma geldim. bir, üç, beş, yedi. Topladık. Ne yapar? on altı M G H. Yarısını aldım. Ne yaptı? sekiz M G H. E şimdi bunlar arasındaki fark bana neyi verecek? İşi verecek. Bu da ne yapar? dört M G H yaptı. Yani aradığımız seçenek ne oldu? dört oldu. Evet, devam ediyoruz. Sürtünmesiz yüzeyde hareket eden X cisminin A B arasında yaptığı iş omega bir, B C arasında yaptığı iş omega iki. Bak arkadaşım, iş için ne dedik? İş enerjideki değişime eşittir dedik. Burada cisimlerimizin veya cismin hangi enerjisi değişiyor? Kinetik enerjisi. E birinci aralıktaki işimiz ne olur? Burası ne oldu? bir bölü iki M dört V kare. Bu son. Burası ne? bir bölü iki M V kare. Aralarındaki fark üç M V kare bölü iki. Bu kısımda yapılan iş budur. Burayı düşündüğümüzde burası ne olur? bir bölü iki M çarpı on altı V kare. E buradan arkadaşlar burayı çıkardık. Burası da ne olur? altı M V kare çıkar. on altıdan dördü çıkardık. ikiye böldük. E bunlar ne olur arkadaşlar? üç bölü ikinin altıya oranı üç bölü on iki, yani nedir? bir bölü dörttür. Başka ne var arkadaşlar? Başka güç kavramı var. Değerli arkadaşım, güç nedir? Güç birim zamanda yapılan işe güç denir. Yani güç dediğimiz kavram iş bölü zaman. Gücün birimi arkadaşlar nedir? Gücün birimi watt'tır. İşin birimi joule bölü T'nin birimine zamanın birimi saniye. Yani burada ne olur arkadaşlar? Watt eşittir joule bölü saniye olarak güç birimini kullanır mıyız? Evet, güç birimini kullanırız. Başka arkadaşım güç için şunu kullanabilir miyiz? Güç neydi? İş bölü zamandı. İş yerine ben enerji değişimi bölü zaman yazabilir miyim? Evet. Güç formülü olarak bunu da kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Arkadaşlar yarın iş güç enerji soru çözüm videosuyla sizlerle birlikteyiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Başarılar.